Hocamız formalarınızı verecek.
Gel. Evet. Yürü bakalım, yürü bakalım. Gel. Evet. Formalarınızı verecekler.
Sadece mi?
Efendim? Ha, herkese verecekler. Bak bunlar arkadaşları.
Çıksın da girelim oraya.
Hayır, bir defa.
Git bakalım. Bak Egemen'le aynısınız. Egemen gel bak, bu da arkadaş. Adın ne senin?
Ömer Asaf.
Ömer Asaf. Egemen. Merhaba bak Ufuk Çavga. Egemen Ufuk Çavga.
Sen de mi oynayacaksın?
Evet.
Kaç yaşındasınız siz? 8 mi?
Ben 9. Ben 8.
Sen?
8. 8 Ama küçük 8.
Sen kaç? Evet.
Küçük 8.
Adın ne senin?
Değil mi? Ama o büyük 8.
Ben de 9'a gireceğim.
Senin adın ne?
İsmail Talha Karadeniz.
Oo, bu da Egemen Ufuk Çavga.
Bak, nedir hep bak. Aa,
Evet. Evet.
Egemen çok, çok kibar.
<laughs> Adı gibi Egemen. Her yere Egemen.
Yeni nesil çocuklar hep çift isim. Sen neydi?
Ömer Asaf.
Asaf.
Uzun sürecek.
Gel Egemen gel. Evet, formalarımızı almaya geldik.